Şimdi ne yesem dokunuyor. Balon gibi şişiyorum. Yediğim her şey mideme zarar veriyor diyenler buradaysa, onlar ekran başındayken bütün bu soruları toplayarak şunu sorsam size.
Evet.
Mide rahatsızlıklarına yol açan davranışlar ve gıdalar neler?
Şimdi aslında bu ne yiyorsam şişiyor şikayeti benim en sık karşılaştığım şikayetlerden birisi. Bu genellikle sindirim sisteminden kaynaklı sebeplerden dolayı oluyor. Mesela sabah kalkar kalkmaz gazla uyanıyorum hocam diyenler oluyor. Veya daha kahvaltımı yer yemez şişmeye başlıyorum diyen hastalarım oluyor.
Ya da göbeğin çıkmış dediğimde gaz o gaz diyenler oluyor.
Evet. <laughs> Evet, gaz diyenler oluyor. Bununla birlikte böyle göğsümde yanma oluyor, ağzıma ekşi sular geliyor diyenler olabiliyor. Bu şikayetler tabii hep yanlış beslenmeden oluyor.
Hı hı.
Mideye zarar veren, hatta sağlığımıza zarar veren yiyecekler var. Bunlar mesela hamur işleri. Hamur işleri bizim vücudumuza gerçekten çok zarar veriyor. İçindeki gluten.
Ama bazılarına hiç dokunmuyor, bazılarına dokunuyor.
Evet, ilk başta ilk yediğinizde kısa dönemde dokunmuyor olabilir ama zamanla dokunuyor. Bu bir geniş bir yelpaze. Mesela size daha az dokunuyordur, bana daha fazla dokunuyordur. Bu geniş bir yelpaze olduğu için ama toplumun yaklaşık %70-80'ine bunlar dokunuyor.
Hı hı.
Ve yediğimiz zararlı şeyler.